Açıyorum.
Duygulandı bu bak. Songül seninki nasıl duygulandı bak.
Ha, aşkım ya. Şimdi ne yani bu? Al sen tak o zaman. <laughs> Ha, ben çok mutluyum ya. Çok mutluyum ya. <laughs> Çok mutluyum.
Tamam, ağlama, beni de ağlattın.
Seni ben çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Al tak o zaman.
Ah Kaan da ağladı. Aa.
Kurban olurum ben sana.
Sana diyorum ağlama. Ah. Ah. İnşallah bunu sana evlenirken de takacağım. Sen benim her şeyimsin.
Sen de benim için.
Tabii tabii.
Bilmiyorum seninle sonumuz ne olacak? Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Bilmiyorum seninle Sonumuz ne olacak? Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum. Bazı gün darılırsın, bazı gün barışırsın, bazı günde kaybolup yokluğa karışırsın. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum.
Allah mutluluklarının devamını nasip etsin inşallah.
Halit Bey, Halit Bey.
Halit Bey, duyuyor musunuz efendim bizi?
Duymaz mıyım? Duyuyorum efendim.
Halit Bey, biz Solmaz'ı da Kaan'ı da aramıza katıldıklarından bu yana hiç bu kadar duygulanmış halde görmedik. Biz de çok etkilendik. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi. Vallahi ben de çok, ben de duygulandım. Ben de çok mutlu oldum. Oğlum, oğlum yakışanı yaptı kendisine.
Alkışlayın.
Aferin, aferin ona.
Kaan ne diyorsun? Baban yakışanı yaptı Kaan diyor.
Ee, Uğur abi, biz babadan böyle gördük. Hani böyle şeyler gördük. Bunları da uygulamaya çalışıyoruz. Yani ben gerçekten Solmaz'a çok değer veriyorum. Ben hayatımda hani çok zor duygularımı ifade eden bir adamım aslında. Ve e, çok zor da ağlayan bir insanım. Çok duygusalım ama hep içime ağlarım yani.
Evet, seni ilk defa ağlarken gördük.
Evet Seda abla. Ama onun ağlamasına dayanamadım. Yani çok kötü hissettim kendimi.
Ay canım çocuğum benim.
Ben de çok duygulandım. <clears throat> Şok üstüne şok yaşıyorum Seda abla. Ama güzel duygular bu duygular. İnşallah hiç kaybetmeyiz.
Bir telefon daha var. Solmaz alo de bakalım.
Alo.
Bir daha alo de.
Alo.
Alalım.
Cemile Hanım, duyuyor musunuz kızınızı?
Ha, duydum duydum. A- anne.
Na anne.
Senin hakkında hayırlısı neyse olsun. Beni duygulandırdın. Allah sana mutluluklar versin anne.
Yani şok yaşadım. E, hoşuna gittiyse bu.
Senin mutluluğun benim demektir anne.
Sağ ol anne, Allah razı olsun.
Tamam mı? Ağlama, üzülme.
E, ben sevinçten ağladım ki.
Çok tatlısın. Mutluluk ne kadar yakışıyor değil mi?
Evet, çok güzel. Kızım ağlamasın, gülsün artık.
Ne dedi duymadım ki.
Kızım ağlamasın, gülsün artık.
İnşallah anne.
Kaan bir merhaba de çocuğum.
Merhaba Cemile anne, nasılsınız?
İyiyim oğlum? Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
İnşallah kızımı mutlu edersin, ağlatmazsın bir daha.
İnşallah yani bir daha gözyaşı dökersek o da böyle mutluluktan olur inşallah.
Evet, mutluluk gözyaşı döksün.
Efendim, duymadım sizi.
Mutluluk gözyaşı döksün diyor. Hep böyle diyor.
İnşallah.
Hep böyle, evet.
İnşallah yani.
Evet.
Bir daha ben de sö-
Kızım kimi sever, kimi isterse o benim başımın tacıdır. Kızımı güldürsün yeter.
Oh ne güzel.
Teşekkür ederim Cemile anneciğim.
Sizi seviyorum çocuğum.
Ellerinden öpüyorum seni.
Tamam anneciğim. Hadi kendinize iyi bakın.
Sen de hayatım, güle güle. Halit Bey'e de teşekkür ediyoruz. İşletme Murat yorum yapacak.
Ne güzel.
Gel buradan yap.
Anneler, babalar mutlular şu an.
Evet. Kaan'ın en iyi arkadaşı.
Seda abla. Kaan'la biz, Kaan'la biz aynı zamanda ev arkadaşıyız.
Duygulandı. Bir de beraber de iş yapıyorsunuz bir de.
Ben bile beraber iş yapıyoruz, evet. Ee, ben bile bilmiyordum. Bugün bu masayı hazırladığını yemin ediyorum hiç bilmiyordum. Ben özellikle ilk başta size, sonra yapım ekibine ve evine misafir olduğumuz binlerce insana teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu aşka sonuna kadar güvendikleri, inandıkları için. İnandıkları ve güvendikleri şeyin tablosunu şu anda görüyorlar zaten. En başta ben ve biliyorum ki diğer arkadaşlarımız da bu görüntüyü çok sevdiler. Zaten biz bu aşka inanıyorduk. Sonuna kadar da ben arkalarındaydım.
Evet.
Yine aynı şekilde inanıyorum.
Evet.
Kaan kendine yakışanı yaptı. Solmaz da atması gereken adımı atıp oturması gereken yerde. İnşallah daim olur ve sonuna kadar birlikte yürürsünüz.
İnşallah.
Benim en yakınınız olarak temennim bu. İkinizi de çok seviyorum. Çok sağ olun. Tekrar sizi
Sağ ol Murat.
Teşekkür ederiz Murat.
de kutluyorum.
Evet, e, arkadaşlarımız hazırladılar yüzük anını. Tekrar bir izleyelim bakalım nasıl duygulandılar, neler yaşadılar izleyelim.
Sen tak o zaman. Ha, ha ben çok mutluyum ya. Çok mutluyum ya. <laughs> Çok mutluyum.
Tamam ağlama, beni de ağlattın.
Seni ben çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Al tak o zaman.
Ah, Kaan da ağladı. Aa.
Kurban olurum ben sana.
Sana diyorum ağlama. Ah. Ah.
Evet, ne güzel. Şimdiye kadar programımızda yaşanmış en duygusal sahnelerden biriydi.
Çok duygulandım ya.
Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum izninizle.
Evet.
Şimdi yüzüğü taktık, yemeği yedik, dans ettik, ağladık, zırladık. Ben artık Kaan sana söylüyorum, ben tarih bekliyorum.
Ne bekliyorsun?
Senden bir tarih bekliyorum yani.
Tarih, tarih.
Tarih.
Nişan tarihi.
Bunu e, bugün konuşalım seninle ve yarın da programda bunu açıklayalım. Ben seni çok seviyorum. Senin de beni sevdiğin gibi tekrardan dile getiriyorum ve beni bu kadar heyecanlandıran, beni bu kadar mutlu eden, mutluluktan gözyaşı döktüren bir kadında, kadınla birlikte evlenip hani çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum. Vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirmeni istiyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Anıl, e, sen hep bu aşka inandın ama anne istedi diye oraya oturdun. Sırf anneyi kırmamak için. Şu anda memnun musun?
Gerçekten ben de mutluyum şu an onların mutluluğundan. Ben zaten dile getirmiştim. Onların e, birbirlerine karşı olan sevgisini burada hepimiz görüyoruz.
Evet.
Yani ben tekrar sizin de söylediğiniz gibi sadece annenin isteği üzerine, anneyi kırmamak adına ve aklında soru işareti kalmaması için oturdum.
Tabii.
Olmadı. Ya olması gereken tablo da buydu bence.
Duydunuz mu çocuklar? Kaan ve Solmaz. Anıl diyor ki olması
Te-
Teşekkür ederiz.
gereken... Heh.
Teşekkür ederim Anıl kardeşim, sağ olasın. İnşallah senin için de hayırlısı olur.
Ben de teşekkür ederim inşallah.
Onlar da yakında gibi görünüyor vallahi, ben size söyleyeyim. Fatma? Nasıl oldular?
Yani dediği gibi olması gereken ama inşallah üzülmez Kaan. Bakalım yani mutluluklar diliyorum. Çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum.
Fatma şimdi yani böyle konuşmasan İnşallah ne yapacağım da ben Kaan'a üzülecek kız?
Kötü bir şey demedim ki. Yani aradakiler var hani bilmiyorum ama üzüleceğini düşünüyorum ama inşallah ta- düşündüğüm gibi olmaz yani.
Şimdi benim canımı sıkma. Oo çatla mutluyuz.
İyi Allah mutluluğunuzu
Maşallah.
Fatma.
arttırsın o zaman.
Maşallah. Ay öyle romantik romantik yemeğinizi yiyin hadi.
Benim iştahım kesildi.
Solmaz. O odayı kimseye yar etmem dedim ama sen olunca akan sular durdu.
Vallahi kurban olurum ben sana.
Ay yavrum benim. Yüzün hep gülsün hepinizin inşallah.
O zaman
Songül duygulandı mı?
Amin.
Gel. Bak bacın gidiyor.
Evet.
Evleniyor. Anne onayladı.
Locadaki kızlar da çok duygulandı.
Baba onayladı. Ha, Halit Bey ne dedi? Oğlum yakışanı yaptı. Helal olsun dedi.
Çok duygulandım ya gerçekten.
Kaan'ın babası. Duygulandı mı?
Hani benim
Git oraya da öp bacını. Koş. Bu kendini tutamadı çünkü. Git bacını öp.
o benim çok kahrımı çekti.
Canımsın. Her şeyin en iyisi senin olsun. Tebrik ederim.
Evet canım seni.
Tebrik ederim. Her şeyin en iyisi sizin olsun.
İnşallah.
Neslihan sen de git yürü.
Hop.
Yürü yürü arkadaşını tebrik et.
Neslihan da çok duygulandı.
Evet.
O da gözyaşlarını tutamadı burada.
Onlar evet ikisi de çok duygulandılar.
Canım kankişim. <laughs> Oo. İnşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
Kaan sen, Kaan sen ağladın ya ben ağladım annem ya.
Enişteciğim,
Aha, Seda ablacığım.
İnsan erkek anası olunca mı böyle oluyor bilmiyorum ya.
tebrik ediyorum.
Siz
Oğlanlar ağlayınca ben de
Evet, çok duygulandı.
Seda abla, sizin sizin beni çok sevdiğinizi biliyorum.
ağlıyorum. Her çocuğum.
Aynı şekilde ben de sizi gerçekten samimi duygularımla söylüyorum. Çok seviyorum. İyi ki sizi tanımışım buraya gelip.
Eyvallah Kaan'cığım.
Allah razı olsun çocuğum.
Eyvallah canım. Sağ ol.
Evet, Fransız Murat da bir şey söyleyecek.
Şimdi e, Solmaz Hanım e, Kaan Kaan kardeşimin önüne gülü attığı günden belli. Ben de gerçekten ikisini destekliyorum. Gerçekten çok yakışıyorlar. Burada ayrılıkları olduğu zaman bile hep onları destekledim. Ee, inşallah en kısa zamanda e, onların nişanında, düğününde burada hep beraber görürüz.
İnşallah.
İnşallah Muratçığım,
Aa,
İnşallah.
inşallah. Çocuklar siz yemeğinize devam edin.
Evet.
biz yiyoruz.
Nurullah geliyor.
Of, yıkılmayı kalkmayı toydum ezberledim, isyanda ettim. Ne gelmişi kaldı ne geçmişi kaderimin.
Evet Nurullah hoş geldin.
Üzüldün mü?
Ha?
Üzüldün mü?
Ya yalan dolanlarla işim yok Seda abla. Ben taliplerimi bekliyorum.
<laughs>
Hepsi yalan dolan.
Sana göre yalan dolan mı?
Bunlar
Ben yoluma bakıyorum diyorsun öyle mi?
bunların aşkı yalan dolan Seda abla. Bunlar birbirlerini basamak basamak bizi de kullanmaya çalışıyor. Kendilerini de kullanmaya çalışıyorlar. Burada düğün, evlilik falan da çıkmaz, hiçbir şey de çıkmaz yani. Timsah gözyaşları. Açık ve net diyorum yani.
Çok gerçekti ama Nurullah. Gözyaşları da tepkileri de çok gerçekti.
Ya Uğur abi burada ne gerçekler gördük. Hepsi sahte çıktı. Gördük yani. Gerçek böyle Aşk yaşıyorlar gibi gözüküyor. Yok yani ben inanmıyorum.
Kıskandın, sus sus sus, iyice batıyorsun. Hadi çağırın.
Biz senin talibini çağıralım en iyisi.
Batıyor iyicene.
Niye batayım ki?
Evet, Nurullah için Merve Hanım burada. Buyurun Merve Hanım.
Bil ki ben sensiz yaşayamam. Bitmesin sevgimiz, dayanamam. Ayrılamam. Bil ki ben sensiz yaşayamam. Bitmesin sevgimiz, dayanamam. Ayrılamam.
Merve hoş geldin. Çok güzel bir anda, çok güzel bir saatte oldu her şey.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum. yirmi iki yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
Ailemle yaşıyorum. Muhasebeciyim, şu an çalışmıyorum.
Ailenin haberi var.
Evet, annemin var.
Annem baba sağ değil mi? Beraber yaşıyorsunuz.
Ee, sağ da beraber değiliz.
Değilsiniz. Ayrı mı yaşıyorsun onlardan?
Annemle yaşıyorum.
Hmm. Abla ben burada konuşma yapıyorum. Burada keman meman çalıyor.
Olsun.
Onlar orada yemekteler.
Size çalıyormuş gibi düşün.
Çocuk şeyin jest, yılların jestini yaptı be. Solmaz.
Yılların jesti
Efendim.
Dediler ki buradan Merve'yi anons edildi, ettiniz.
köfteyle mi oluyor?
Gelene kadar Solmaz baktı dediler. Merve oturana kadar gözünle takip etmişsin.
O şeyden merak ettim hangi Merve diye.
Ha.
Ha, bizim Merve'lerden biri sandı herhalde.
Demek ki doğru söylemişsiniz.
Yok, bizim Merve'lerden değil bu.
Güzel kız. Bir ayağa kalk Merve. Kalk çocuğum. İyice göz, gördün mü bak. Dön şöyle. He. Gördün mü? Başka Merve bu.
Gördüm.
Olur mu?
O da esmer aşık olur belki.
Seda abla inşallah herkes mutlu olur. Biz kimseye fesat düşünmedik bu yaşımıza kadar. Bundan mutlu olur. Onun da düşüncelerine saygım var. Onun olamadığı gibi.
Benim size karşı asla burada saygım olmaz. Hele ki ikinize.
O zaman ben bu mutluluğun üstüne bir oynayayım.
Bence de gel.
Bence sen sırf kızı yakından görmek için geliyorsun buraya.
Sen de gel.
Gel yakından gör. Gel gel.
Kaan gel annem sen de. Sen burada bizim yanımızda dur. Verin. Evet maşallah. Şu gel şuraya, şalvarında şey var, çiçek var. Gel alayım onu.
Evet. Kaan'ın yüzüğünü taktılar.
Arkanı dön.
Yarın inşallah kısmet olursa nişan tarihi açıklayacaklar.
Düşmüş mü? Şunu alsana. Tamam, hadi çocuğum.
Kaan'la Solmaz'a artık sözlü diyebiliriz.
Sözlüler evet. Evet.
Sözümüz başladı efendim.
Oho, oho. Ştek, ştek. Aha, aha. Diş ağrısına, mide bulantısına, herkese maydanoz, herkese maydanoz, herkese maydanoz, herkese maydanoz. Allah Allah! Kaynat, kaynat, oynat, oynat. Eee! Sevgilimi aldım, ahahay. Dediğimi yaptım, ahahay. Kaan'ı aldım, ahahay. Yüzüğü taktım, ahahay.
Maşallah. Dedi ki gel gel dedi, kızı yakından görmek için geliyorsun dedi.
Ya işte.
Solmaz ne dedin kızı görünce biraz önce benim gibi esmer mi dedim bir şey
Benim gibi esmer aşık olur artıkın.
He.
Şimdi insanlar da izliyor, görüyor. Solmaz kaç dakikadır değil, yarım saattir odada bekliyor değil mi Seda abla?
Heh.
Yarım saattir bir ağladı, bir güldü, hüzünlendi.
Senin beni bir sezondur mutlu edemediğini çocuk bak kaç ayda.
Bir dakika, sözümü bitireyim, bir dakika sözümü bitireyim. Tamam bir dakika sözümü bitireyim, sözümü. Ağlıyordun, sızlıyordun. Ben buraya bir çıktım gene geldin karşımda oynuyorsun. Çıkmasaydın Solmaz. Benim görüşmem bitseydi ondan sonra çıksaydın.
Senin karşında değil.
Ben çıktım değil mi?
Mutluluktan oynuyor. Sana Senin kulakların niye kızardı ya?
Kızın sözü var bugün, sözünde oynuyor.
Ben mutluluğumdan oynuyorum.
Doğuştan var o.
Ha ha çok mutluyum.
O, yüz, o yüzükleri ben de takmıştım.
Merve e, senin gibi yarı roman o da.
Bak ne güzel.
O da roman kızı.
Hadi bakalım.
O zaman.
O zaman.
Allah.
O zaman bir ecalim var hoca.
Her kime?
Ekmeğe sürdüm de balı.
Ee?
Nurullah da oldu sapsarı. Raga, raga, kalite, kalite, marka, marka. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz da bayılana limon. Aha, aha, ranga, ranga, kalite, kalite. Abi marka, marka.
Başım mı ağrıdı?
Kremini sür.
Canım mı sıkıldı?
Kremini sür.
Moralim mi bozuldu?
Kremini sür.
Sür, sür, kremini sür. Sür, sür, kremini sür.
Başım mı ağrıyor?
Kremini sür.
Paçam mı bozuldu?
Kremini sür.
Yüzümü gördün. Kremini sür, sür.
Kremini sür.
Kremini sür. Aman aman. Yandan yandan. Ortadan. Karıştı. Cilala. Aha, aha.
Yapma, yapma.
Ranga ranga.
Ranga ranga.
Seda abla. Beni...
Yalnız ben duydum. Kıza eğildin dedin ki roman mısın dedin. Evet dedi o da. Sen dedin ki oynuyor musun dedin. Evet dedi.
Sesim oraya geldi mi?
Böyle kaldı. <laughs> Yani sen orayı görmüyorsun, ben görüyorum.
Evet, orada bir konuşma geçti.
Seda abla.
Ne oldu?
Da bırakırım bu bir. Yok yüzük bilmem sapsarı oldun. Ben sana o yüzüğü geçmişte verdim. Nasıl benim geldin o yüzüğü elime koyduysan o adamın eline de o yüzüğü koyacaksın.
O adam beni kısıtlamıyor.
Üzülen sen olacaksın. Bak üzülen, üzülen gene sen olacaksın.
Neden üzüleceğim? Söyle o zaman. Bilmediğimiz bir şeyler mi var Nurullah?
Ben karışmıyorum. Her zaman ne demişler?
Yapmayın.
Zaman ilaçtır.
İyi dileklerde bulunun birbirinize, yapmayın.
Abicim ben eğer gerçekten onun mutlu olacağını bilsem, anladın mı?
İyi dilekler.
Söylerim burada, mutluluklar dilerim. Ama olamayacak.
İyi de. Sen kıza ne sordun onu duymadık biraz önce.
Niye ama niye?
Sen ne dedin?
Bir kere diyorsun ki bak.
Ben romanları çok seviyorum. Uğur abi biliyorsun romanları.
Evet. Merve'ye ne sordun?
Sen de oynuyor musun dedi.
Bir dakika.
Oynuyor musun dedim şimdi. O da
Kız da evet dedi.
O ne dedi?
oynuyorum dedi.
Oynuyorum mu dedi?
Uğur abi
Evet dedi.
<laughs>
ben ona bir cevap vermek istiyorum.
Vallahi billahi.
Diyor ki yemeğinde kursağı, yemeği kursağında bırakırım diyor.
Kursağınızda bırakırım.
Yani kursağınızda senin ona gücün yetmez bir kere, yapabileceğin yapabileceğin şeyleri konuş, yapamayacağın şeyleri konuşma.
Sen görürsün o zaman gücü mücü.
Öncelikle anladın mı?
Ya ancak boş konuşursun böyle ya.
He, orada
Ancak öyle sen kelime oyunu yaparsın ancak.
kalabalığı yaparsın. Sen laf salatasından başka bir şey değilsin. Bu bir, oraya otur, oturup kalkmaktan yorulmadın mı sen?
Al. Buradan baktın mı hıyara benziyorsun aslında, doğru söylüyorsun.
Oturup kalkmaktan yorulmadın mı oraya sen?
Öyle.
Doğru kadını bulmak zor değil.
Tatsızlık olmasın.
Zor.
Sen doğru olacaksın ki doğru kadın seni bulsun.
Ne oldu? Gördük bak neler oldu. Görüyorsun değil mi? İşte Anıl'a kızımı veriyorum diye, talibim diye bilmem çıkar diye.
Öyle bir şey demedi ki Anıl'a
Kıza veriyorum demedi.
Dedi ama ya.
kızını veriyorum.
Al dedi görüşsün dedi.
Bu çocuğu tanı dedi.
Bir görüşme anı falan oldu.
Vallahi ben hala anlamış değilim ya.
Ya öyle demedi mi? Seda abla.
Öyle demedi, hayır.
Görüş.
İkisi de seni üzdü. Bu çocuğu tanı. Bu çok terbiyeli, efendi duruyor bu çocuk. Tanımanı istiyorum dedi.
Doğru.
O çocuk da zaten seçildiği için bir anneyi kırmamak adına bunun altını çize çize söyleyerek orada oturdu. Ve Solmaz'ın aklı Kaan'da dedi bu çocuk. Demedin mi Anıl?
Evet doğru.
Ben duydum. Kaç kere dedi bunu? Kaan mı?
Bence öyle söyleyeyim.
Onu Solmaz'a soralım.
O doğru adam ki ben onun yanındayım Nurullah.
Aynen.
Var ya.
Ne kadar oynayayım.
Bence de hadi evet. Gönder.
Evet, sözümüz devam ediyor efendim.
Erkeğin gelişi başka, kokusu yeter farklı tarzda. Çok da tatlı bakışınla yerim olur bende. Ama sen bana çok başarsın, yakışır rengine havalı Çok da karizma adamımsın. Yerim olur bende.
Sakalına kadar aşık oldum. Bir ömür senle hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum. Sol yanıma oturttum. Sakalına kadar aşık oldum. Bir ömür senle hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum. Sol yanıma oturttum.
Haydi bakalım gençlik. Bu senenin bombası. Romantik Erhan'dan.
Hastasıyız romantik.
Haydi şimdi geldi. Benim erkeğimin gelişi başka. Kokusu yeter farklı tarzda. Çok da tatlı bakışınla. Yerim olur bende. Ama sen bana çok başaksın. Yakışırım yana havalımsın. Çok da karizma adamımsın. Yerim olur bende.
Sakalına kadar aşık oldum. Bir ömür senle hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum. Sol yanıma oturttum. Sakalına kadar aşık oldum. Bir ömür senle hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum. Sol yanıma oturttum.
Evet. Demek Nurullah'ın kaderi de değişmeyecek.
Ay duygulandık.
Bak ona yine bir bir roman kızı geldi yine, hem de oynayan kız.
Aşka gel aşka.
Oynuyor diye sordu, oynuyorum mu dedi.
Kalk hemşerim seni bir göreyim bakayım, oyna da burada.
Yok yok. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun?